Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, yirmi sekiz Temmuz'da saat yirmi elli dörtte Majestik Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor ve bu yeni ay sizlerin kolektif bilinci, ruh ve beden bütünlüğünüzü e, sembolize eden alanda yer alacak. Belki uzun zamandır eğlenmek, dinlenmek, kendinize zaman ayırmak, ruhunuzun sesini duymak, bedeninizi yenilemek veya dış görünümünüzü derlemek, toplamak için vakit veya enerji bulamadınız. İşte bu yeni ay zamanı bunlara başlamak için güzel bir fırsat sunuyor sevgili arkadaşlar. Kalp enerjisini arttıran Aslan yeni ayı sizleri sevdiğiniz konulara yöneltebilir açıkçası. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir konunun artık oturup meyvelerini toplamak, emeklerinizi hasat etmek zamanı gelmiştir belki. Burcunuzun yönetici gezegeni Merkür de bu yeni aya Aslan Burcu'nda eşlik ediyor. Dolayısıyla hakikaten e, bu dönemde e, belki zihninizi birazcık e, günlük hayat işlerinin içerisinden koparıp çok fazla uğraştığınız, günlük hayatta koşturduğunuz işlerin e, gerisine çekilip biraz dinlenme fırsatı gelmiştir diye düşünüyorum. Ama elbette Mars ve Uranüs'ün kare açı yaptığı Merkür ile biraz iletişimde ferahlamanın faydası var. Bu dönemde belki yabancılarla, uzaklarla, şehir dışında, ülke dışında bir takım kontaklarınız, bağlarınız, işleriniz olabilir. Bunun içerisinde resmi işler, hukuki temalar veya devlet ya da hükümet ya da resmi mercilerde alınacak e, kararlar ya da yapılacak işler olabilir. Hakikaten bu biraz stresli ge- geçmiş olabilir. Karar alma ya da süreçleri takip etme e, işleri. Bu yeni ayda belki bunların sonuçları ortaya çıkabilir ya da yeni bir bakış açısıyla, değişimle, yeniden yeni bir adım atarak bir şeyleri tekrar başlatabilirsiniz. İletişim konularının oldukça önemli olduğu ve kendinizi ifade ederken fikirlerde inatçı, geri adım atmaz veya direnç gösteren bir tutumla ilerlemek gerekir. Belki size böyle bir tutumla yaklaşan insanlar olabilir. Değiştiremediğiniz, ne yapsanız, konuşsanız da, anlatsanız da ikna edemediğiniz birileri olabilir. Dolayısıyla bu kurumsal yapılarda ya da otoriter, otorite figürleriyle de yaşanıyor olabilir. En iyisi bu yeni ayda biraz dediğim gibi geri çekilmek, iyi bir plan yapmak, kendinizi daha özgüvenle, cesaretle ortaya koyabilecek enerjiyi toplamak ve ondan sonra tekrar atılmak.
Sevgili arkadaşlar, ilişkiler gezegeni Venüs bu dönemde sizlerin sosyal alanınızda yer alıyor ve Venüs sosyal alanda yer aldığı zaman sevgili arkadaşlar hakikaten sosyal çevremiz içerisinde sev-, sevdiklerimizden, arkadaşlarımızdan, gruplardan, networklerden destek görebiliriz. Birilerinin bize ilgi göstermesini daha fazla isteriz. İlgi görmek, yardım ve destek görmek, güven bulduğumuz bir çevrenin içerisinde kalarak kendimizi rahat hissetmek, konforlu hissetmek, güvenli bir limanda hissetmek oldukça önemli olacaktır. Dolayısıyla bir yandan da Venüs'ün bu alanda olması bir gelecek projesi içerisinde olan sevgili Başaklar için de hem eğer kadınlarla, insanlarla, gruplarla, ekiplerle, sanatla, estetikle, kültürle alakalı işleriniz varsa bunlar da başarı getirecektir. Bazılarınız için bu dönem belki gönül işleri ile alakalı bir zamana işaret edebilir. Sosyal medyadan veya uzaklardan kurduğunuz, yazışarak, konuşarak tanıştığınız birileriyle hakikaten yakın, candan samimi bir ilişki e, kurma fırsatı var ve belki kalbinizin bir kıvılcımla yandığını fark edebilirsiniz bu dönemde. Bir tık belki geri planda kalıp bazen ilişkilerde ne olup biteceğini beklemek ve şimdilik daha sessiz ve derinden ilerlemek isteyebilirsiniz. Tüm bunların bu yeni ay döneminde hayatınızda aktif olabileceğini söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Hepinize pırıl pırıl, neşeli, eğlenceli, içinizdeki çocuğu ortaya çıkardığınız, kalbinizdeki kıvılcımın peşinden gittiğiniz e, yeniliklere doğru e, bir dönem olacak diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.